Hepinize günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat 9.30. Bade Su henüz uyuyor. Sabah yine 6'da uyandım. Kızımı okula uğurladım. Akın'ı işe uğurladım. Ben de birazcık uzandım. Sonra çamaşırlarım vardı makinede, onları astım. Dışarısı felaket soğuk arkadaşlar. İnanılmaz bir soğuk var. Ben böyle uzun kolları geçirdim üstüme. Birazcık şöyle internette gezindim, haberlere baktım işte. Magazin haberlerine baktım. Ondan sonra biraz Instagram'a girdim, oraya baktım derken saat bu saat oldu. Bugün ne yapacağız? Bugün bayağı bir işim var. Şu dolabımı topluyorum. Giyinme dolabını yine karışmış biliyorsunuz. Bir haftada iki kere üç kere o dolabı elliyorum. Bade zaten dolabını karman çorman yapmış. Hani geçen düzeltmiştim ya, oraları berbat durumda. Oraları bir ayarlayacağım. Günlük monoton rutin işler işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız bakalım? İyi misiniz görüşmeyeli? Bu arada yeni abone olan arkadaşlara çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizden dolayı minnettarım sizlere arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şu mutfağımı birazcık toparlayayım. Ondan sonra da artık bir yerlerde buluşacağız bakalım. Evet arkadaşlar. Mutfağa geldim ve güzel Bade Su'nun karnını doyurdum. Şimdi şu tezgahımı hallediyorum. Burayı her gün bu şekilde temizlemezsek olmuyor maalesef. Hazırda tezgahın üstünde bir şey yokken temizleyeyim istedim. Bade Su'nun karnını doyurdum. Çorba istedi benden. Arpa şehriye çorbası. Onu yapmıştım. Onun karnı tok zaten, geç kalkıyor. Karnını doyurup gönderiyorum. Birazdan da meyvesini yediririm, giyindiririm.
Size temizlenmiş halini göstereyim arkadaşlar. Tek elle çekim yapamıyorum çünkü. Evet, tezgahım tertemiz oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Aygazımı sileceğim. Çaydanlığımı sürteceğim. Çorba kabını, kızartma kabını kaldıracağım oradan. Şu aygazı da bir güzel temizleyeyim. Ondan sonra burada işim bitiyor artık. <laughs> Ne yapıyorsun?
Beni çok mu seviyorsun?
Evet, şimdi okuldan çıktım. 2 tane ekmek aldım arkadaşlar. Fırından. Buranın ekmeği çok güzel oluyor. Bade Su da çok seviyor. Şimdi eve geçeceğim. Biraz dinlenmem lazım. Yine halsizleştim. Yarın bir sağlık ocağına gitmem lazım benim. Acilen. Kan değerlerime baktırmam lazım. Yine bir dünya ilaç yazacaklar gibime geliyor. Hadi bakalım şimdi eve gidelim de. Evde görüşürüz arkadaşlar. Evet, eve geldim arkadaşlar çok şükür. Bu arada saat 2.30'a geliyor. Bir şeyler atıştırdım biraz. Annemi aradım yolda gelirken. Dedim yarın dedim sabahtan işin yoksa bana gelir misin? Ben dedim hiç iyi değilim. Bir an önce doktora çıkmam lazım. Hiç halim yok. Yani okuldan buraya zor geldim arkadaşlar. Gerçekten çok hastalandım yine. Bu durumdan çok şikayetçiyim. Her video açışımda sürekli hastayım hastayım deyip de sizin de canınızı sıkıyorum arkadaşlar ama gerçekten ben böyle bir rahatsızlık görmedim. Yani inanılmaz bir halsizlik var yani. Anlatamam size ya. Dün akşam o kadar çok korktum ki çocukların ve eşimin yanında belli etmedim ama çok kötüydüm. Yani hani balık yapacak, işte salata yapacak dermanım yoktu yani. Allah razı olsun eşim yardımcı oldu. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Gerçekten felç geliyor falan zannettim. Dizlerimden aşağısı resmen tutmadı. Çok kötüydü yani. İnanılmaz bir kötü gece geçirdim yani. Böyle iki büklüm, kambur yürümeye başladım. Çünkü ayaklarım tutmuyor. İkisinde de hissizlik var böyle. O kadar çok korktum ki. Anlatamam size. Geçen hastaneye gittiğimde de öyle olmuştum ben. Kan tahlili yapmışlardı. Yine aynı bu şekilde. Eklem yerlerim ağrıyordu falan böyle.
Onda da işte vitamin eksikliği falan çıktı. O yani ikisinin de B ve D vitamininin ikisinin de aynı anda eksik olması beni elden ayaktan düşürüyor arkadaşlar. Yaklaşık bir sene önceki halim yok. Yani o zaman da böyle şeyler oluyordu ama senede bir kere ya da iki kere falan oluyordu. Ben sürekli her gün hastayım yani. İlaç verecekler zannedersem. Yine bir çanta ilaçla dolaşacağız. Bir de yaş geçiyor arkadaşlar. Bakmayın böyle hani 41 yaşındayım ben. Gerçekten de öyleymiş. Belli bir yaştan sonra ne kafa gürültü çekiyor, işte ne bileyim ne rahatsızlığı çekiyor. Sürekli yatmak istiyorum. Bir de sürekli uyumak istiyorum. Yani elimi yüzümü yıkıyorum, işte kahve içiyorum. Hadi Sevgi kendine gel falan ama yok bana mısın demiyor yani. Bu benim nasıl söyleyeyim size, gün boyu ayakta duramama sebep oluyor arkadaşlar artık. Bakalım yarın gidelim hayırlısıyla şu kanımı vereyim ben. Ne çıkacak? Umarım kötü bir şey çıkmaz arkadaşlar. Dualarınızı bekliyorum. Dua ederseniz çok sevinirim. Öyle bakalım. Şimdi ben birazcık uzanacağım, dinleneceğim. Artık bugünü dinlenmekle geçireceğim arkadaşlar. Akşama yemek işim var. Akşama kadar dinleneyim ki yemeğimi de yapabileyim. Konuşmaya bile yoruluyorum yani o derece artık. Öyle bakalım. Şimdi ben dinlenmeye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birazcık uzanmıştım. Şimdi kalktım. Hiç halim yok ama gerçekten hiç halim yok. Akın da diyor gelince ben götüreyim seni hastaneye diyor. İyi gözükmüyorsun diyor. Vallahi yatak döşek yatıyorum. Bakın yastık, yorgan. Hiçbir şey yapamadım, toplayamadım da bugün. Öyle yatıyorum. Şimdi büyük kızım gelecek dershaneden, onu bekliyorum. Bade suyu almaya gideceğim mecburen. Öyle arkadaşlar, zor konuşuyorum. Gerçekten konuşmaya bile dermanım yok. Öyle bakalım. Şimdi bade suyu alayım geleyim. Ondan sonra artık kapanış yapacağım arkadaşlar. Gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum yani. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bade suyu aldım şimdi okuldan. Elif'i de dershaneye geçirdim. Şimdi Bade Su'nun karnını doyuracağım. Yemek hazırlıklarına başlayacağım. İyi olmaya çalışıyorum. İnşallah daha da iyi olacağım bakalım yarından sonra. Neyse arkadaşlar, yarın görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın. Hoşça kalın.